Turan, ben Netflix'in bazen tek bir işle 2 aylık 3 aylık parasını çıkardığını düşünüyorum. Mesela böyle 10 tane çöp atıyor üstümüze, tamam mı? Artık böyle kokusundan kusacağımız zaman hop bir tane şeker veriyor elimize böyle. Onlardan bir tanesi yayınlandı.
Hı hı.
Arcane, memnun musun?
Arcane'den mi?
Hayır, Netflix'in bizim suratımıza çöp atmamasından.
Ben Netflix'ten memnunum abi. Biraz abartılıyor bu şey durumu da. Netflix çok büyük bir firma yani. Bunları yapmak zorunda.
Arcane'in ilk sezonunun incelemesine hoş geldiniz arkadaşlar. İlk sezon diyorum çünkü ikinci sezon onaya zart diye aldı ki bence zaten ikinci sezonu yapmaya çoktan başlamışlardı. Ayak yapıyorlar bize, yok ikinci sezon onay aldı diye. Alacak tabii yani, şöyle bir iş yapmışsın yani. Bir zahmet alsın ikinci sezonunu, ondan sonra ne yaparsanız yapın. <laughs> Sesim kesildi.
Yani ikinci sezon olacak gibi zaten çekmişler. Baya, hatta baya bir 5 sezon olacak gibi çekmiş gibi bir halleri var.
Evet.
Baya giriş işiydi yani.
Beni çok şaşırttı açık konuşayım. Ama aslında bir yandan da hiç şaşırmadım. Çünkü ben direkt mevzuya giriyorum yani, hiç böyle girizgah falan mevzusuna girmeden.
Hı hı.
Çünkü abi şimdi ben en azından kendi adıma konuşuyorum. Benim nesil, belki benden bir önceki nesil de yani. Bilgisayar oyunlarında gerçekçi, çok böyle aşırı sinematik animasyonları olan, o zaman demo diyorduk biz de, demo değildi onlar, halbuki alakası yok yani. Sinematik videolar işte, animasyonlar oluyordu genelde.
Hı hı.
Bunu Warcraft başlattı. Yani ondan önce bu kadar iyisi var mı bilmiyorum.
Evet.
Ben Warcraft 3'ü oynadığımda dedim ki abi nasıl bir intro bu yani? Böyle bir şey olur mu? Filmden daha film kaliteli falan böyle. Bu Warcraft 3'ün başında o sinematikte böyle bir tane orkla insan böyle birbirleriyle savaşır falan böyle. Sonra tabii onlar yıllar içinde, yani ben oynamasam bile mesela Blizzard'ın Warcraft'ının bütün sinematiklerini izlemişimdir yani, böyle film gibi.
Hı hı.
Çünkü o kalitede oluyor. Bunu
Ben de öyle. Ben oynamadım Warcraft'ı.
ha
Çok az oynadım yani. Ama bütün sinematikleri izledim bilirim.
işte bu çok iyi bir şey ama
Dünyasını bile merak edip okudum yani.
ha işte yani bu çok iyi bir pazarlama stratejisi bana sorarsan. Ya ben World of Warcraft oynayamam çünkü ben o tarz oyunu sevmiyorum.
Evet.
Ama mesela başka türlü bir oyun olsaydı ben onu oynamaya başlardım muhtemelen.
Hı hı.
Sonra abi bence bunu daha iyi bir şekilde, daha güzel bir şekilde League of Legends aldı ele. Çünkü bu oyunu yapan adam zaten zamanında Warcraft 3'ü modlayıp Dota diye bir şey çıkarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra o adamı Riot Games artık yanına mı aldı?
Hı hı.
O kadar kısmını bilmiyorum araştırmasını ama o Dota'yı yapan adam yapmış League of Legends'ı. Fakat bir lore da yazıyorlar. Bir evreni var yani, bayağı fantastik kitap gibi.
Hı hı.
Fakat çok dağınıkmış bu, biraz araştırınca öğrendim. Ama çok ben de yine böyle bütün şeylerini izlemiştim işte. Aşağı yukarı bütün animasyonlarını falan. 10 senelik bir oyun zaten.
Yok, ben senden farklıyım bu konuda. Ben LoL 0 bende.
Ha, hiç mi izlemedim böyle? Hiçbir...
Hiçbir zerresini tüketmedim.
Abi sezon sezon şey oluyor, oyun oluyor işte. Yani o sezon ne demek ben de bilmiyorum ama işte 10. sezon, bilmem kaçıncı sezon. Her sezon başına bir tane sinematik yayınlıyorlar. İkinci mi üçüncü sezonda böyle çok iyi bir sinematik vardı ama çok bayılmamıştım ben. Ama son sezonunun sinematiğini herkese tavsiye ediyorum. Warriors diye bir tane Imagine Dragons'ın Warriors diye bir şarkısı var. Onun cover'ıyla yaptıkları aşırı büyük sinematik bir videoları var. Önceki sezonda aynı kalitede iş yapmışlardı. Ve bunları izleye izleye, bunun dışında bir de hikaye anlattıkları kısa kısa videolar var YouTube'da.
İşte bir karakterin mesela orijinini anlatıyor. Nasıl bu hale geldiğini anlatıyor falan. Fakat bölük pörçük. Sitesine girdiğin zaman bunun işte bilmem ne hanedanlığının tarihini öğrenebiliyorsun. Bir tane karakter ne olmuş, nereye gelmiş. Hepsini öğreniyorsun. Ya bu konuda çok hassaslar aslında. Hikaye anlatımında.
Hı hı.
Halbuki bir tane karakter seçip pıt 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 koş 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 vur vur vur. Bu arada izninle bir League of Legends taklidi yapmak istiyorum izin verirsen. Vur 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 ileri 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 geri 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 bas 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 kaç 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 vur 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 F F W W A W vur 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 Q Q Q. Bir rakip katledildi. Bu kadar.
Güzel. Güzel roleplay.
Sonra dedi, herkesin ağzından tek bir laf çıkıyordu tabii bunların sonucunda. Dizisi çıksa da izlesek. Ama bak kimse film demiyor. Herkes dizisi çıksa da izlesek. Herkese laf bu. Çünkü abi bu kadar büyük evreni sadece diziyle anlatılabileceğini ve insanların bir tane filmle doymayacağını bildikleri için ve internet kültüründe insanlar sürekli YouTube'dan veya diğer mecralardan bunları izledikleri için dizi istediler ki ben de aynısını diyorum.
Hı hı.
Yani bir dizi olsa da izlesek diye.
Keşke. Keşke Warcraft'ta da öyle deselermiş.
Kesinlikle aynı şeyi söyleyecektim şimdi. Bence film çok güzel ama çok kötü bir film. Çünkü yetmiyor yani.
Film güzel değil.
Ya ben çok beğenmiştim filmi açıkçası. Ya uzun bir Warcraft sinematiği gibiydi. Sadece uymayan şey şu.
Abi şöyle diyebilirsin. Film çok kötü ama zevk aldım diyebilirsin.
Yani şöyle ne yapmaya çalıştığını anlıyorum adamın ama yapamamış. Onu demeye çalıştım aslında.
Ya sinemacılık açısından çok kötü benim kastettiğim.
Evet bak o konuda %100 katılıyorum sana. Ki bence seçtikleri konu falan yani böyle. Neyse oraya onu bir gün ayrı konuşuruz.
Ya biz niye...
Warcraft'ta bunu yapmalıydı harbiden, doğru söylüyorsun. Neyse Arcane'de işte ben diziyi hani açıkçası fragmanını izlediğimde sadece şunu dedim yani hikayeyi hiç merak etmiyorum. Zaten bir şey anlamıyorsun fragmanda. Abi ben görsel olarak bayıldım diziye, fragmanına. Dedim budur ya. Çünkü bu son dönemlerde iki boyutlu gibi üç boyutlu yapma olayı böyle popülerleşmeye başladı ya.
Hı hı.
Spider-Verse'de yaptılar bunu. İşte aynı Sony'nin Mitchells vs.
Hı hı.
Robots diye bir film çıktı. Onda da yaptılar. Bu böyle bir yani yapılmaya başlandı baya baya.
Evet. Bu tuttu tuttu ve tutmasının bir sebebi var.
Evet.
Hakikaten çok estetik gözüküyor. İçine alan bir yapısı var.
Bence şu acı kesinlikle yani o temel sebebi senin dediğin ama teknik sebebi de bence şu. Durdurduğun zaman böyle direkt böyle bir çizim gibi oluyor ya. El çizimi gibi. O bence insanı çok etkiliyor.
Evet, evet, evet.
Ve bu artık yani önceden de bu arada yapılan bir şeydi ama bu kadar yani teknoloji mi yetmiyordu artık ya da teknik tam çözülememiş miydi bilmiyorum. Bu kadar güzel olmuyordu hiçbir zaman.
Evet.
Ki League of Legends'ın da böyle kısa videolarından birkaç tanesi de böyle. Yine böyle aynı tarzda yani.
Hı hı.
Bunu seçmeleri çok hoşuma gitti öncelikle. Çünkü çizgi romanla bizi...
Ya bunu seçmelerinden çok bu dizinin en iyi yaptığı şeyi söyleyeyim açık ara. Bu çizimi hikaye anlatışında kullanması bol bol.
Evet.
Sen kızın deliliğini bu çizimlerle anlıyorsun. Hiç böyle şeyle, hikayeyle falan değil. İşte bazı hareketleri, şeyleri bu çizimlerle anlıyorsun. Duygu durumlarını bu çizimlerle anlıyorsun. Efektlerle, tamamen efektlerle anlıyorsun. Oyunculukla falan bir şeyle değil. Çok etkileyiciydi o anlamda.
Mesela Jinx'in ablasını çağırmak için duman kaldırdığında arkasında böyle sırtına binen yükler gibi eski arkadaşları böyle sırt sırta vermiş.
Hı.
Ne kadar etkileyici bir görüntüydü, tamam mı?
Evet.
Böyle çok sahne var. Senin attığın gemi koşma sahnesi, Ekko ile olan dövüşleri Jinx'in, tamam mı?
O çok güzeldi ya. Ona bayıldım ben.
Daha böyle aklıma gelmeyen de çok sahne vardır kesin şu an.
Hı hı.
Gerçekten en başarılı olduğu şey dizinin açık ara. Ve ben çok örneğini de görmedim böyle başka dizilerde, filmlerde. O konuda tebrik ediyorum bu diziyi bu anlamda.
Abi bir dizi veya film benim gözümde çok iyi olması için, yani iyi bir dizinin tanımı şöyle oluyor abi. Dizi, film yani. Ya her film için uyacağını sanmıyorum. İyi bir örnek olmayabilir bu arada. Bir filmi, bir diziyi bir daha izleme ihtiyacı hissediyorsan, ama şöyle yani şunu demeye çalışıyorum.
Hı
Belli bir sahnesini değil. Yani tümünü bir daha izlemek istiyorsan mesela. Ya ben tam anlayamadım, tam böyle hatırlayamadım.
hı
Ya da bende çok iyi bir hissiyat bıraktı. Şunu bir daha izleyeyim dedirttiriyorsa sana, bence o iyi bir iş oluyor. Mesela ben Game of Thrones'un ilk 3 sezonunu 2 kere mi 3 kere mi ne izledim, tamam mı? Yani ikinci, üçüncü izleyişimde hani böyle bütün bölümü izlemedim.
hı hı
Bazı yerlerini atladım ama temel olarak bir daha izledim. Yüzüklerin Efendisi'ni defalarca izledik. İşte ne bileyim ben Better Call Saul'u 2 kere izledim mesela baştan sona. İşte Breaking Bad'i 2 kere, belki 3 kere izledim baştan sona. Office mesela. Office'i ben şaka yapmıyorum. Gerçekten baştan sona 6 kere izledim falan. Tabii 10 sene oldu izlemeye başlayalı da. Demek istediğim, her izlediğinde sana böyle başka bir detay buldurtuyorsa o iş güzel oluyor. Eğer bir kere de doyuyorsan güzel olabilir, kötü olmaz.
hı
Ama o senin için efsane bir şey olmaz artık. Mesela Arcane'de ben tekrar izlemek istiyorum. Çünkü ben bir sürü şey kaçırdığımı düşünüyorum. Çünkü ben görseli o kadar çok, ben kendi adıma konuşuyorum. Ya, hani bilmeyenler için ben animatörüm. Yani profesyonel olarak animatörlük yapıyorum. Hani profesyonel deyince de hani Pixar animatörü değilim tabii de. O kadar iyi değilim ama bundan para kazanıyorum. Yani o yüzden de bu sektörü takip ediyorum. Neler yapılıyor. Yani ben mesela benim izlerken baktığım şeyle eminim sizin baktığınız şeyler aynı değil. Ona o kadar kaptırdım ki kendimi. Bazı yerlerini kaçırdım. Detayları kaçırdım. Çünkü inceleme videolarını izledim. Adam bir şeyden bahsediyor. Ben orayı hiç hatırlamıyorum bile, tamam mı? Ki ben hani böyle şişirme izlemedim. Bence dizinin en iyi başarısı bu. Yani tekrar izleme ihtiyacı hissediyorum şu anda. Ve dizide lore dediğimiz olay işte bu evren olayını ya da ne bileyim böyle temelde dönen olayları o kadar iyi yazmışlar ki senin bile umursamadığın şeyleri anlatıyor sana. Mesela oyunda ışınlanma var, tamam mı? B'ye basıyorsun, seni böyle alıyor bir yerden işte ana noktaya ışınlıyor. Adam onu almış bir mantığa oturtmuş mesela. Hex geçidi diye bir şey yapmış, tamam mı?
hı hı
Işınlanma teknolojisini çözüyorlar bir şekilde. Bu böyle küçük küçük mantıkları oturtması, evrenini böyle ufak ufak anlatması ama gözüne de sokmaması ki bence bu biraz, ben burada şikayetçiyim açıkçası. Hani girmişken oraya da girelim hani hikaye anlatımı olarak. Hani mesela Piltover ve Zaun'un arasındaki olayı bence hala düzgün anlattıklarını ben düşünmüyorum. Niye bunların arası sıkıntılı? Bunlar kim? Bu adamlar niye aşağı inmiş?
hı hı.
Yani en başından beri aşağıdalar mıydı? Niye böyle bir düzen var? Hani bunu anlatmak zorunda değil ama ortadaki kavga bunun üzerine.
Evet.
O zaman anlatman lazım.
Şimdi hikayede açıklar var yani oldukça. Hatta Üzerine düşünürsen uyduruk şeyler de var. Zaten başarılı olduğu taraf o değil. Başka şeyler başarılı olduğu taraf. Görsel anlatıcılığı, sanat tasarımı, kurgusu ve dinamik. Çok güzel kurgusu var bence. Özellikle bölüm kurgusu da genel kurgusu yani. Hangi bölümde ne anlatılacağı, bunların sırası falan. Onlar da çok güzel.
Evet.
Ama hani hikaye cortluyor tabii canım. Yani sen mesela konseyden atılan eleman dedeciğim kimdi?
Heisenberg.
Usta Heisenberg.
<laughs> Bilmiyorum yani, salladım şu an.
Vallahi Heisenberg zannettim öyle bir şeydi lan.
<laughs> Öyle bir ismi var. Heidenberger mi öyle bir şey.
Hay Heidenberg <laughs> evet öyle bir şey.
Heidegger. Heidegger. <laughs> Ne bileyim, hatırlamıyorum.
Hakikaten neydi lan? Neyse. Usta Yoda işte yani.
Usta Yoda, aynen bildim Usta Yoda.
Ya Usta Yoda mesela sanki kaç yüzyıldır orada değilmiş gibi, tamam mı? Ülkeyi yönetmiyormuş gibi, şehri yönetmiyormuş gibi. En son atıldıktan sonra paşam iniyor da Zaun'a bir bakıyor ne var ne yok. Biz ne etmişiz falan. Sen yaparken farkında değil miydin kardeşim? İt köpek muamelesi çeken siz değil misiniz bunu ya? Dünya meleği gibi takılıyorsun orada.
Hayır, bir de Game of Thrones vari böyle entrikalar falan sokuyorsun işin içine. Yani daha derin bir hikaye anlattığını baştan belli ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Dediğin gibi oturmuyor yani.
Evet. Ama derin başarısı aynı zamanda ne biliyor musun?
Yani
Derinliği nasıl hissettiriyor sana? Derinlik yok aslında. Hiçbir derinlik yok. Tamam mı? Ama sana derinmiş gibi nasıl hissettiriyor biliyor musun? Cool yapıyor.
evet.
Cool shit yapıyor.
Aynen.
Ve bunu çok başarılı yapıyor. Ben nasıl şeyde demiştim?
Evet, gözüne sokmuyor.
Dune'da bu yok demiştim ya. Dune'da bu cool shit yok demiştim. Bunu beceremedi.
Hı hı.
John Wick nasıl becerdiyse dedim. Dune beceremedi. Arcane de bir o kadar becermiş. Aynı John Wick gibi hatta.
Evet.
Çok benziyor John Wick.
Ama bence animasyon olmasının çok büyük artısı var bu konuda. Yani istediğin gibi her şeyi toparlayabiliyorsun ya, o anki görsel şeyi değiştirebiliyorsun.
Ortak mesela. Yok yok ama onun terslerle bak. Şöyle diyeyim mesela. Şey geliyor ya, Noxus muydu o şeyin ülkenin adı?
Hı hı. Hı hı hı.
Onun kraliçesi geliyor işte.
Hı hı.
Ya orada atladığı bir olay geçmiyor ki. Muazzam bir entrika geçmiyor ki yani. Ama kadını aşırı cool tasvir etmiş. Sana bir şekilde yediriyor, anladın mı?
İşte benim animasyon olmasından kaynaklı dememin sebebi de şu. O kadar iri ve dik bir zenci, siyahi, yaşlı bir abla bulamazsın kolay kolay.
Ha. Ha, evet.
Anladın mı? Öyle yaratılmış birini bulman lazım.
Ama
Hem de bu kadar iyi oyuncu olacak falan, anladın mı? Yani
yok ortak ya var. Ona uğraşmıyorlar.
şunu demeye çalışıyorum.
İsteseler yaparlar.
Biraz insanın gerçek formlarından da farklı yapıyorsun ya insan vücutlarını. Öyle bir özgürlüğün var ya.
İşte onu sinemacılıkta yapabiliyorsun öyle şeyler. Ama uğraşmıyorlar.
İşte bak Warcraft'ta bu olmadı ama, anladın mı?
Evet.
Warcraft'ta küçücük adamlara oyundaki gibi bu kadar şey taktılar.
Hı hı.
Olmadı. Ama mesela animasyoncu bunu yapabiliyorsun.
Ya istese şöyle de hani şey gibi diyorum. Şöyle görsel efektler. Artık o tip şeylerle uğraşmıyorlar hacı. Dediğin gibi saçma sapan çözümler üretiyorlar. Mesela Gandalf'ın Hobbitlerin yanında büyük kalması gibi. Efendim onlar daha yaratıcı görsel efektler yani. Şöyle diyebilirim. Yeşil Yol'daki zenci adam gibi. O kadar iri değil ki zenci adam. İnsan irisi bir adam normalde.
İri lan.
Belki
O adam 2 metre oğlum, manyak mısın?
yok oğlum, gerçek hayatta o kadar şey değil.
Bakayım mı? Hemen bakıyorum.
Kalıplı bir adam sadece. Öyle hani Shaquille O'Neal gibi kalmıyor milletin yanında.
Ha sen kamera şeyi tamam, eyvallah. Ya ben şunu demeye çalışıyorum.
Ha, istedin mi yaparsın diyorum.
Animasyonun kendine has bir çekiciliği var. Yani onun Daha özgür ortamı var.
Ha evet tabii canım.
Örnek vereyim sana. Göz öyle göz olur mu mesela dizi, o filmdeki şey dizideki gibi, anladın mı?
Ha tabii anlıyorum aynen.
Mümkün değil.
Aynen. Hı hı.
Mesela animelere niye bayılıyoruz? Gerçekçi proporsiyonların üzerine, insan formlarının üzerine abartı şeyleri tık tık koyuyor. Sana çok tanıdık geliyor ama yani zihnine çok tanıdık geliyor ama olamayacak şeyler var orada.
Evet evet evet.
Hani mesela senin evet sinemacılık olarak örnek verebileceğimiz mesela işte Legolas olabilir mesela şey için, Yüzüklerin Efendisi'nde.
Evet. Hı.
Yani adam normal Orlando Bloom o yani, tamam mı? Ama öyle bir giydirmiş, öyle bir pozlara sokmuş ki adamı, öyle bir şeyin gerçek olamayacağını da biliyorsun yani.
Yani Cool Shit'i çok başarılı yaptığı için her türlü bir seyir zevki çok yüksek. Zaten görsel anlamda çok yüksek. Ve kurgusu gerçekten çok başarılı ya. Yani peyderpey çok güzel gidiyor dizi. Yani tak 2, tak 3, tak 4 açıyorsun.
Şey güzel ya. 3-3-3 bölmeleri de benim hoşuma gitti açıkçası.
Evet.
Yani Netflix tarihinde ilk defa oldu böyle bir şey bu arada.
Ve o.
Netflix kendi dizilerini hiç benim hatırladığım yok en azından. Hafta hafta çıkmış Netflix dizisi diye bir şey yok.
Hı hı.
İlk defa dışarıdan aldıklarını demiyorum.
Hı hı. Hı. Evet.
Star Trek mesela hafta hafta geliyordu. Çünkü onun dizisi değil o. Netflix dizisi. Netflix yayın hakkı var.
Hı hı.
İşte Türkiye'de ya da belli bir yerde. Bunu böyle bayağı yapımcılar belli ki böyle istemiş.
Hı hı.
Çünkü izleyince de anlıyorsun. Çünkü 3 bölümde bir mevzu bir nevi değişiyor yani.
Evet. Evet.
3 film gibi.
Aynen.
Yani 9 bölümlük dizi değil de 3 bölümlük bir film gibi.
Aynen aynen. Hı hı.
O
Açıkçası ben bunu full sezondan da daha başarılı buldum. Güzel bir tercih.
Evet yani çünkü ilk 3 bölümde karakterler değişiyor. Yani değişiyor derken bayağı bazıları ölüyor ve hayatta kalanlar başka birilerine dönüşüyor artık.
Hı hı.
Mesela örnek vereyim, 4.
Evet.
bölümde işte Jinx'in ilk çıktığı sahne var ya, meğerse o geminin içinde bekliyormuş falan.
Hı hı.
Biliyorsun oradan çıkacağını.
Hı
Oyunu tabii ben oyundaki halini bildiğim için, bir de fragmanlardaki halini. Hani öyle bir şey oradan çıkacak belli. Ama mesela orada gelenlerin, yani o kaykaylılar var ya, onların başındaki elemanın Ekko olduğunu da anladım ben.
hı.
Oyunu da oynamadım ha ben bu arada yani. Öyle anladım. Çünkü yani gidişat da seni yani şunu demeye çalışacağım aslında, biraz karıştırdım ortalığı.
Şimdi ortak ben bir kere söyle sen bitir.
Gidişat da seni bir yere taşırken tahmin ediyorsun yani bundan sonra herhalde böyle olacak diye tahmin ederken bir yandan karakterlerin tamamen değiştiğini de görüyorsun.
Hı hı.
Yani o olayların sonucu çok kötü olmuş. Kötü derken işte göreceli yani karakterleri tamamen değiştirmiş yani.
Hı hı.
Hani Silco var mesela.
Hı hı.
Silco Wander'ı öldürdükten sonra başka birine dönüşmüş yani. Çünkü o artık onun yerini kaplıyor.
Hı hı.
Şeyi güzel yani, düşünerek yazılmış. Zaten 6 sene sürmüş bu sezonu yapmak. Düşünebiliyor musun? 6 sene. Ne demek yani?
Hı hı. Belli emek var. Ben bir kere aşırı objektif baktığım işlerden biri bu. Yani bu kadar objektif başka bir işe bakamam çünkü bende hiçbir birikim yok LoL'ün. Oyuna hiç yani hiç girmedim. Hiçbir şey, hiçbir hakkında tamamen uzağım. Çünkü benim için çocukların oynadığı bir oyundu. MOBA oynadım bak ben.
Hatta çok oynadım MOBA. Çok da severim. Dota'da oynadım, Honda oynadım. Bayılırım ama LoL bize hep çocuk oyunu gibi geldi. Onların yanında daha yavaş, daha böyle çerez bir oyun geldi hep. Yani o yüzden hiç girmedik ona. Hiç de hitap etmedi bana. Zaten garip küçük çocukların oynadığı bir şeyi var. Zümresi var. Ondan hiç girmedim. Merak da etmedim. Lore'una da hiç bakmadım. Hiç umurumda olmadı. O yüzden sıfır gözle izledim. Ve beni tamamen çekti aldı izletti beni abi. Ben normalde izlemeyecektim de LoL işi diye.
Hı hı.
Tamamen o Netflix'te ben beklerken fragmanı kendiliğinden dönüyor ya. Orada bir Silco'nun konuşması vardı kendi şeyinde. Ve görüntü tabii.
Hı hı.
Gayet görüntü hoşuma gitti. Adamın tarzı, konuşması, seslendirme falan hoşuma gitti. Dedim enteresan ya. Millet de övüyor, övüyor, övmeler geliyor. Dedim bakayım bir açalım dedim yani. Ve tamamen keyifle izledim, bitirdim. Bütün karakterler hiç bilmediğim halde bak bana hiçbir şey ifade etmiyor. Onlar daha çok zevk almıştır insanlar. İşte efendim Jinx mesela, Jinx'i değil mi? Sen Powder olarak görüyorsun. Onlar biliyor Powder Jinx olacak.
Yok, bilmiyorlar.
Daha heyecanlı izliyor.
Bilmiyorlar. Benim kuzenlerle izledim ben.
Abi,
Onlar 10 senedir oyunu oynuyor. Oyunla alakası yok diyorlar dizinin. Yani biz de hiç
hayır, alakası olmaz da oraya mavi saçlı bir tane küçük kız gelmiş.
Paul tam. Ha sen o şekil, tamam anladım. Doğru, evet.
Tabii tabii. Heh, kastettim.
Yani nereye varacağını biliyorsun diyorsun.
Aynen hani mesela Ekko'yu görüyorlar.
Evet.
Çocuk ha, bu Ekko, bu büyüyecek Ekko olacak falan.
Evet.
Ve ben onlara hiçbir fikrim yok benim. Orada beyaz saçlı bir çocuk var. Okey. O Ekko kim bile onu da bilmiyorum ya.
Evet.
Öyle izliyorum ve beni hep yakaladı karakterler. Yani karakter oluşturmada başarılı.
Evet.
Yani Vi'yi da anladım, Powder'ı da anladım, Silco'yu da anladım, babalarını da anladım, Konseyi de anladım.
Victor. Benim favori karakterim Victor.
Konseyde
En insan karakter benim için Victor'du mesela.
Victor iyi ya.
Yani en gerçek hayata yakın adam bence oydu yani.
Evet. Değil mi? Victor bize daha yakın yani. Hani biz de Victor gibi Victor'un başına gelenler bizim başımıza gelse biz de onun gibi tercihler yaparmışız gibi bir durumu var.
Yani şöyle ya bir o var ondan ya beni şaşırtan şey şu abi bak bu bir başarıdır işte. Sen aşırı fantastik bir dünya yaratıyorsun, oluşturuyorsun. Ama bana öyle bir insan hikayesi anlatıyorsun ki bak Game of Thrones'da bile böyle değil yani. Game of Thrones'da hep böyle biri birilerinin kuyusunu kazıyordu. Hatta işte Cenk Erdem'in, Cenk Durmazel'in Game of Thrones tanımı şu: Ejderhalı Dallas diyor. Çok doğru yani, tamam mı?
Evet.
Çok doğru yani.
Doğru. Evet.
Ha bir de insan ırkından başka bir şey yok o evrende, şeyde, Game of Thrones evreninde. Ama burada mesela yine ağırlıklı insan karakterler dizide. Başka varlıklar da görüyorsun. Ama mesela Victor'un hikayesini anlatırken abi yok bu dizi baya bir insansı bir hikaye anlatıyor. Çünkü iki kız kardeşin arasındaki olanları görüyorsun. Sınıf çatışmasını görüyorsun.
Hı hı.
Ha işte dediğim gibi ama başına söyledim ya, bazı yerlere eksik kalıyor maalesef. Sonra onda hani yapacak bir şey yok. Yani bundan sonra herhalde toparlarlar diye düşünüyorum oralara da gireceklerse eğer.
İnan var ya hikayesinden çok ben gene böyle aynı özeni bekliyorum görsel olarak.
Evet.
Evet.
O oradan bak, oradan beni rahatlatıyorlar. Yani ben şu an şey hissiyatındayım bu adamlara karşı. Vince Gilligan bugün yarın dizi yapsa başka, Better Call Saul bittiği zaman mesela. Ben o adama yine güvenirim yani.
Hı hı.
Çünkü o adamın iş yapış tarzını anladım ben.
Evet.
Anladın mı?
Tabii. O artık biz aldı biz adam.
Ha.
Biz onun müridi olduk.
Evet. Ha, aynen öyle.
Gidiyoruz yani.
Aynen öyle.
Evet.
Bu adamlara karşı da böyle hissediyorum. Çünkü bu adamlar bu işi bayağı severek yapıyor. Şey gibi düşün. Mandalorian'ı Jon Favreau'yla Dave Filoni yaptı ya.
Hı hı.
Şimdi ben isterim ki mesela bu adamlara desinler ki bundan sonra Star Wars siz ölene kadar sizde.
Hı hı.
Biz sizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Evet.
Filmleri ne yapıyorsanız yapın. Evren mi kuruyorsunuz? Sıfırdan hikaye mi? Ne yaparsanız yapın deseler çok mutlu olurum. Çünkü manyağı herifler Star Wars'un, tamam mı? Bu adamlar da bu titizlikle yazmış. Hep söylüyoruz ya, habire aynı şeyi söylüyoruz ama Yüzüklerin Efendisi'ni yazarken Peter Jackson'ın nasıl manyağı olduğunu biliyoruz ya o evrenin.
Hı hı.
Kafayı yemişler o evrenin için.
Hı hı.
Yani filmler o kadar, o yüzden o kadar iyi çıktı muhtemelen zaten. Bunlar da öyle. O yüzden dediğin gibi ikinci sezonda aynı hassasiyeti, ondan hiç şüphem yok benim mesela. Ki bence ikinci sezon çoktan yarısını yaptılar.
Hı.
Bir seneye de öbür yarısını yapacaklar.
Hı.
Son şeylerle, düzeltmelerle, bilmem nelerle çıkartacaklar. Ama bana biraz çıkış tarihi erken geldi açıkçası. 2022'de gelecekmiş sanırım. Ya inşallah 2022'de gelmez, açık konuşayım. 2023'te falan gelsin. Çünkü biliyorum bu işlerin ne kadar zor olduğunu. Şu işi çıkarmak yani abi bak film değil ha, dizi yapıyorsun yani. Ve bu kalitede yapıyorsun.
Hı hı.
Bu kalitede derken bu görsel kalitede ve şunu demek istiyorum. Abi animasyon kalitesi mükemmel. Animasyon kalitesi deyince şimdi insanların aklına filmin bütünü geliyor aklına.
Evet.
Ondan bahsetmiyorum. Hani şu hareketler falan var ya, şöyle elini bir yere koyuyor, şu el hareket. Ya dersin ki motion capture ile yapıldı herhalde.
Hı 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 hı.
E ben motion capture'ın nasıl bir sonucu olduğunu biliyorum. Böyle bir şey değil. Bu bayağı el işçiliği var burada. Ama o kadar iyi ki.
Hı.
O kadar iyi ki yani. Yani ben çok etkilendim hacı.
Evet, evet.
Yani aşırı hoşuma gitti şeyleri falan. Zaten hani görsel, renk, menk onları zaten sabahtan beri söylüyoruz. Ve müzikleri de çok güzeldi bence.
Evet, müzikleri de güzeldi.
Yani seçtikleri müzik. Ya ben rap, bu devrin rapini en azından bizim çocukluğumuzdaki old school rap'ten bahsetmiyorum. Bu T-rap falan filan var ya, ben bunları sevmiyorum. Hoşlanmıyorum. Dinleyen varsa dinlesin. Bence müzik bile değil o yani. Gürültü. Ama burada kullanılan yerler, gerçi çok T-rap yoktu şimdi, şey yapmayayım da. Imagine Dragons grubunun Enemy şarkısı çalıyor ya introsunda mesela. Ya mesela bunu introda istemedim ben.
Hı hı.
Introda benim hoşuma gitmedi. Müzik klibi olmasına gerek yok intronun. Böyle fantastik bir dünyanın daha böyle görsel olarak ne bileyim daha böyle şatafatlı bir şey bekliyordum. Yani YouTube videosu gibiydi introsu, tamam mı? Ama şarkı çok güzel.
Hı hı.
Zaten Imagine Dragons'ın bunların çok işine yani çok müzikleri kullanılmışlığı var.
Evet.
Hani League of Legends'ta falan. Riot'la zaten bir bağlantıları vardı. O Enemy'ye arkadaşlara Da söyleyeyim, eğer izlemediyseniz gidin YouTube'da Enemy klibini izleyin. Adamları da modelleyip anime etmişler hacı. Onu gördün mü bilmiyorum. Ve o kadar katmanlı ki o klipte X'le V'nin çocukluğundan kesitler de gösteriyor.
Yok.
Dizide olmayan.
Hı.
Mesela bu V böyle sokakta böyle yumruk çalışıyor. Ama Wander bunu eğitiyor. Onu biliyoruz yani. Ondan sonra yani o klipte bile o kadar güzel yönetmenlik yapmışlar ki Jinx de onu izliyor böyle.
Hı.
Tabii Powder o zaman. O gidince Ekko ile birlikte çalışıyorlar böyle. Meğersem o yüzden o da o kadar iyiymiş.
Hı.
Anladın mı? Ablasına özenerek.
Hı hı.
Ya bu mesela inanılmaz gerçekçi bir şey abi. Her zaman ailende senden bir büyük ya da birkaç büyükten hep böyle ona özenirsin.
Hı hı.
Mesela Yüzüklerin Efendisi'nin çok sevmemin sebebi ne biliyor musun? Ablam ben ortaokuldayken o lisedeydi. Hazırlıkta bunları her hafta sinemaya götürüyorlardı. Yüzüklerin Efendisi 1'e götürdüler. Furkan bir film izledik gelsene deyip bana bir saat Yüzüklerin Efendisi'ni baştan sona anlattı. Ben böyle dinlemiştim hacı. Tamam mı? Sonra kitaplarını falan okudu o.
Hı hı.
Ben o ablam sayesinde mesela manyağı oldum. Ablam benim kadar hakim değil Yüzüklerin Efendisi'ne, öyle söyleyeyim sana. Ve o hikaye, yani ablaya hayran olma hikayesi, bir büyüğün hayran olması hikayesi çok gerçekçi. Ve böyle biraz az biraz kenar mahalle kültürüne, arka sokaklar kültürüne birazcık bile ucundan bile girmiş biriysen o Zaun'daki yerler sana çok tanıdık geliyor. Ya bizim Beykoz'a falan benziyor Zaun yani, tamam mı? <laughs> Yani çocukluktaki haline Fikirtepe'ye falan benziyor böyle. Ya aslında güzel bir şey seçmişler. Oraya getireceğim olayı. Güzel bir yerinden girmişler bu devasa evrenin. Çünkü çok büyülü müyülü olaylar var.
Hı hı.
Mesela Arcane büyüyle alakalı bir isim, şimdi tam tanımını hatırlamıyorum. Hatırlarsam yazarım buraya. O Arcane'in ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun dizi boyunca. Abi resmen bilimle büyüyü karıştırıp başka bir teknoloji çıkartıyorlar ortaya, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu o Jayce başka bir şekilde yapıyor. Victor başka bir şekilde yapıyor. Şunu diyeceğim. Karakterleri bayağı hani beğendim ben. O anlamda işlenişleri.
Karakter gelişimi çok iyi ya.
Evet, çok iyi.
Şu an mesela öteki sezonlar bize hiç Vi anlatmaya gerek olmayacak. Jinx anlatmaya gerek olmayacak.
Evet.
İşte Silco anlatmaya gerek olmayacak.
Aynen öyle.
Konseydekileri anlatmaya bir daha gerek olmayacak. Tamam mı? Jace'tir, şeydir, o kadın. Zenci kadın adı neydi?
Melda mıydı neydi?
<laughs> Oha.
<laughs> Hatırlamadım. Melinda mı?
İsimleri unutmuşuz. Biraz
M bir şeydi, hatırlamıyorum. İsimleri hatırlamıyorum ya.
İzleyeli biraz oldu. Biz geç yapıyoruz ya.
Önemsemediğim karakterlerin isimlerini unuturum her zaman. Hayatımda da böyleyim.
Valla ben bayıldım o kadına yalnız. Çok iyiydi. Ya yeter, ben zaten bir diziden bunları bekliyorum abi. En önemsediğim şey karakter gelişimi.
Aynen.
Şey niye biz bu kadar çok seviyoruz? Better Call Saul'u, Breaking Bad'i. Bu yüzden abi yani.
Evet.
Herkesi tanıyorsun. Herkesin ne için uğraştığını tanıyorsun. Senin şey olarak böyle gizli, görünmez adam olarak onları izlemişsin de bütün her şeylerini öğrenmişsin gibi onlara hakim oluyorsun. Bu dizide onu başarmış. O yüzden çok tebrik ediyorum. Yani bir oyun dizisi olarak böyle başarılı bir diziye imza atmaları bence bayağı takdire şayan. Ben başka bir örneğini görmedim. Oyun işlerinde bu kadar başarılı aktarım hiç görmedim.
İşte o konuda şansları şu. Kendi oyunları da zaten belli bir yani hikaye anlatmıyor ya. Hani karışık karışık ya. Biraz özgürlerdi bu konuda.
Ama işte saçmalayabiliyor öyle olunca.
Hayır, demek istediğim mesela atıyorum Half-Life çekeceksin değil mi? Çekeceğin hikaye belli. Sıfırdan bir şey yazamazsın.
Ama bunun bir evreni geniş olduğu için alıp bir şeyleri böyle düzenleyip koyabildiler. Biraz orada şans. Warcraft'ta bile bu yok. Warcraft'ta bile kitap gibi hikaye var böyle, tamam. Baştan sona devam eden bir mevzu var. O yüzden bence buradaki şansları oydu ama yok yani sana katılıyorum. Öyle olmasa bile iyi olurdu diye tahmin ediyorum. Bence takdir edilmesi gereken şeylerden biri de şu, senin dediğine ek olarak. Oyunu oynamayan adama da sevdirmeyi başarmaları çok büyük bir şey.
Tabii tabii.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Ben mesela bizim kuzenlere diyorum, oğlum diyorum ben şu an bir şey kaçırıyor muyum?
Hı hı.
Hayır diyor, sadece diyor orada diyor küçük bir detay oluyor diyor.
Hı hı.
Ben anlıyorum, sen anlamıyorsun. Ama diyor o hikayeye bir şey katmıyor veya eksiltmiyor diyor, tamam mı?
Evet.
Bu çok güzel bir şey.
Zaten böyle yapalım.
Ha, bu çok güzel bir şey.
Bu iş böyle yap.
Mesela bak en son konuştuğumuz şeylerden biri olduğu için hani mesela Dune bence bunu yapamadı mesela.
Hı hı. Evet.
Bunu bu kadar iyi yapamadı diyeyim daha doğrusu. Yapamadı demek çok acımasız olur. Yani bu denli iyi olmadı bence. Ama mesela bu adam yaptı işte yani. Sen az çok anladın artık. Yani bir de sana böyle daha bismillah başlar başlamaz o Jayce'i kurtaran büyücüyü bile anlatmadı sana. Kim olduğunu bilmiyorsun.
Hı hı. Evet.
Çünkü adam diyor ki dur abi ben başka bir şey anlatacağım sana, bir dur. Bir sana bir şuraları bir anlatayım.
Hı hı.
Sen bu evrene bir alış. Belli ki gelecek yani, tamam mı?
Aynen.
Sadece bir şikayetim var diziyle ilgili. Ya çok çok cliffhanger bitiriyor yani. Yani dizinin ikinci sezonu diyelim benim dediğim gibi değil.
Hı.
Yani bence çoktan aldı onayı da. Yani bizim haberimiz yoktu. Diyelim ki hakikaten de onay almadı mesela. Öyle mi bitecekti dizi yani?
Biter abi, adam demiştir yani bu olacaksa olacak, olmayacaksa işte yarım kalsın canım, önemli değiller yani.
Ama hikaye tamamlanmıyor ki yani. Anladın mı? Bilmiyorum abi, ben onu sevmiyorum yani. O işte Dune sonu gibi oluyor yani. Bunlar daha yeni başlıyor falan oluyor, anladın mı? Hayır abi, sen kendi sonunu yap yani. Birinci sezon sonu tam bitsin. Ya bombayı patlat orada.
Ama yani şey olarak dizayn etmiş olabilirsin abi, 5 sezonluk bir iş dizayn edebilirsin, bunda bir sorun yok.
Ha, ona bir şey diyemem işte. Öyle, bence öyle olduğu için o kadar rahatlar zaten, anladın mı? Hani bunun devamının geleceğine dair bir onayları olmasa o öyle bitmezdi o yani bence.
Hı hı. Evet. Çünkü Riot Games o animasyon şirketine çok güveniyormuş zaten.
Tabii.
Ondan zaten bu iş böyle.
Ve Fransızmış o animasyon şirket. Ben Amerikalıdır diye düşünmüştüm açıkçası.
Hı.
Helal olsun. Fransızlar sanatsal animasyonda bence Japonlarla yarışır, öyle söyleyeyim sana. Japonlar da çok hassas ya böyle kalite.
Hı.
İşte bir yemek sahnesi yapıyor, 15 dakika yemek yiyorlar.
Hı hı.
Onunla uğraşılır mı oğlum, animesi yemeği yedirtme falan animasyon.
<chuckles>
Şimdi animasyonu yaptığım için bir de zorluğunu da anlayabiliyorum, tamam mı? Ya deliriyorum böyle. Ulan bununla uğraştınız mı ya diyorum böyle.
Hı hı.
O kadar güzel ki her şey yani.
Hı hı.
Bir de tasarımlar falan da çok güzel.
Evet.
Karakter tasarımı, her şey çok güzel ya. Görsel olarak kötü bir tane bir şey yok yani.
Hı hı.
Ah, diyeceğim başka bir şey yok benim hacı.
Yok ya, gayet yeterli bir inceleme oldu. Herkes meramımızı anlamıştır diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yine
Diziyi de tavsiye ediyoruz diye düşünüyorum.
kesinlikle tavsiye ediyoruz. Netflix'in 3 aylık parasını çıkarır bence en az. O zaman bitiriyorum.
Bitirelim abi.
Siz League of Legends'ta hangi lane'de oynuyorsunuz? Mid mi, top mu, bottom, pre, bot pre mi oynuyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz?
Türkler hep mittir abi. Türkler mitçidir.
<laughs> Midçi, evet, çok doğru.
Başka şey değil.
Güzel bir Siyasi şaka yaptın.
<chuckles>
Hangi karakteri seçiyorsunuz? Ultiyi doğru zamanda mı atıyorsunuz? KS atıyor musunuz? Smurf hesabınız var mı? Arcane'i beğendiniz mi? Yorumlara LoL'le olan kısımları yazmayın. Sadece Arcane'le ilgili kısımları yazın. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar. İyi akşamlar. Görüşürüz inşallah.